Trabzon'un kader maçı bence.
Trabzon
Ya Trabzon gelip de burada Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı yenerse biz sezon sonuna kadar Trabzon'u bu yarışın içinde görürüz.
evet, görürüz. Evet.
Hem de çok iddialı bir
Evet.
Ama şöyle berabere bile kalsa puan alıp
şekilde görürüz yani.
Tabii.
gitse yine olur.
Yine
O da önemli.
Yine
psikolojik, yine
Tabii.
olur.
çok önemli.
Çünkü niye? Galatasaray Fenerbahçe oynayacak. Yani iki tane rakibi birbiriyle oynayacak. Yani Trabzonspor bu sene, ben hep onu anlatıyorum. Ben şimdi Ertuğrul Başkan iyi yönetiyor kulübü. Ve gerçekten iyi yönetiyor.
Bence de.
Bak bütün o baskıların hepsini aldı üzerine ama hepsi şu anda mesela bak hocam Fenerbahçe maçında geçen maçta onu konuşmuştuk.
Evet, evet.
Onuachu.
Evet.
Fenerbahçe maçında sayılmayan gol var ya.
Evet.
Orada topu vuruyor ve depara. Rize'de aynısını yaptı.
Evet.
Yani bu var ya bak bu o kadar önemli bir özellik ki yani oyuncu arkaya sektiriyor, hemen inanılmaz bir sprint ve depar atıyor, yerini alıyor ve golü atıyor ondan sonra. Yani
Gol krallığı adayıdır yani.
Evet.
adayı,
Çok ciddi.
Tabii tabii. Ya şey de Oley çok iyi.
gerçekten adayı yani.
Augusto çok iyi.
Ya şu anda ligin en formda santraforu değil mi?
Oley Bey çok iyi.
Diyebiliriz.
Yani
Ona şöyle.
Net.
Osimhen'e bakıyorsun, Onuachu daha formda.
Henüz daha tabii Osimhen
Fenerbahçe'ye bakıyorsun, En-Nesyri.
Bu arada yakın arkadaşlara.
En-Nesyri'den önde.
doğru, onuachu da Nijeryalı değil mi zaten bir de?
Yakın, çok yakın arkadaşlar. Onuachu ile Osimhen çok yakın arkadaşlar.
Evet.